Sevgili çocuklar, merhaba. Şimdi iki bin yirmi yılının L G S sorularını beraberce çözeceğiz. Değerlendirmelerimizi, soru çözümünü buradan ne yapacağız? Göstermeye çalışacağız. Hep söylüyoruz, yani önemli olan okumak, anlamak ve yorumlamaktır. İyi bir okuma yaptığımızda bunu rahatlıkla göreceğiz. Sorularımız geçen senede iki bin on dokuzda da iki bin yirmide de bu şekildeydi. Hiçbir zaman bize bilgi sorusu sorulmadı. Sadece o soruların içerisindeki özellikle cümleler, anlamlar bizim için son derece önemliydi. Şimdi birinci sorudan başlıyoruz. Birinci sorumuzda ne diyor? Önce soru kökü. Ne diyor? Diyen bir tarihçi Tanzimat Fermanı'nın hangi özelliğine vurgu yapmaktadır? Şimdi soruyu anlamak yüzde seksen soruyu çözmektir. Soru ne diyor? Tanzimat Fermanı'nın hangi özelliğine vurgu yapmaktadır? Yani orada anlam içerisindeki belirtilen şey nedir? Vurgu derken bunu kastediyor. Bakalım şimdi ikinci basamakta cümlelerimizi okuyoruz. Paragrafımızı okuyoruz. Ne diyor? Tanzimat Fermanı sadece iç dinamiklerden kaynaklanmış olamaz. Osmanlı Devleti'nin zayıflamasıyla birlikte ülkedeki gayrimüslimler üzerindeki hakimiyetini arttırmak isteyen batılı ülkelerinde tesiri son derece önemlidir. Bu kadar. Şimdi burada mesela dinamik kelimesi var. İç dinamik dediği iç hareketlilik, içten kaynaklanan özellikler diyor. Gayrimüslim derken e, Müslüman olmayanlardan bahsediyor. Tesir derken etki, nüfuz, güç anlamında kullanılan bir cümle. Ve anlatılan şeyden biz şıklara bakmadan ne anlam çıkarıyoruz? Tanzimat Fermanı'nda sadece içten kaynaklanan bir şeyler, sebepler yoktur. Ne vardır? Gayrimüslimler üzerinde hakimiyet kurmak isteyen batılı ülkeler buna ne yapmıştır? Etki etmiştir, tesir etmiştir diyor. Şimdi bulacağımız şıkkın burayı açıklayacak vurgu cümlesi olması gerekiyor. A'ya bakalım. Can ve mal güvenliğinin devlet güvencesinde olması. Hemen parçaya bakalım. Öyle bir anlam çıkar mı buradan? Hayır. O zaman biz vurgu yapan aradığımız için A şıkkını elemiş oluyoruz. B'ye bakalım. Azınlıkları kanun önünde eşit kabul eden bir belge oluşu. B şıkkı da yine parçayla karşılaştırırsak, dönüp bakarsak B şıkkında olmadığını e, rahat bir şekilde görürüz. C'ye bakalım. Fermanın ilanında yabancı devletlerin etkisinin bulunması. Evet, son cümle zaten ne diyor? Batılı ülkelerin Osmanlı gayrimüslimler üzerinde hakimiyet arttırmak isteyen batılı ülkelerin tesiri son derece önemlidir. C'de tam olarak ne diyor? Ferman ilanında yabancı devletlerin etkisinin. Dikkat edin, tesir ve etki eş anlamlıdır ve sadece eş anlamlısını kullanarak cevap şıkkını aslında bize veriyor. C doğrudur. D'ye de bakalım. Onun parçada olmadığını da görelim. D, Osmanlı'nın dağılmasının önüne geçmek için alınan tedbir olması. Burada dağılmakla ilgili de bir ifade yok. O yüzden vurgu yapan tek cümle C şıkkıdır ve doğru cevabımız C'dir. Dikkat edin. Kendi bilgimizi kesinlikle katmıyoruz. Parça üstündeki yorumumuza önem veriyoruz ve yorum yaparken de paragraftaki cümleleri çok iyi bilmemiz, algılamamız gerekiyor diyoruz. Evet, ikinci soruya geçiyoruz. İkinci soruda yine önce soru kökünden başlıyoruz. Ne diyor? Buna göre. Bakın, buna göre dediğinde zaten bizi sınırlıyor. Sadece paragrafa bak demek oluyor buna göre, paragrafa göre, verilene göre dediği zaman sadece bizi orada kısıtlıyor. Buna göre aşağıdaki gelişmelerden hangisi Osmanlıcılık akımının geçerliliğini yitirmiş olduğunun bir göstergesidir? Geçerliliğini yitirmiş olmak cümlesi, yani önemini kaybetmiştir veya bir alakası kalmamıştır. Hangi ifade bunu gösteriyor? Hemen paragrafa bakıyoruz. Ne diyor? Osmanlı Devleti'nin çöküş sürecinde devletin varlığını sürdürmek ve dağılmasını önlemek için bazı fikir akımları geliştirilmiştir. Bu fikir akımların biri de Osmanlıcılıktır. Osmanlıcılık akımı Osmanlı Devleti sınırları içinde yaşayanları hangi din ve soydan olursa olsun kaynaştıracak bir Osmanlı milleti oluşturmayı amaçlamıştır. Ancak Osmanlıcılığın gerçekçi bir çözüm olmadığı kısa sürede görülmüştür. Evet, paragrafımız böyle. Aslında paragrafta sadece neyi açıklıyor? Osmanlıcılığın ne olduğunu açıklıyor. Soruda ne soruyor? Geçerliliğini yitirdiğini nereden anlayacağız? Yani bir Osmanlı milleti oluşmasını engelleyen veya yok eden gelişme hangisidir? Onu bulacağız. A'ya bakalım. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda ittifak devletleri yanında savaşa girmesi. Yani burada devlet olarak, siyasi olarak savaşa giriyorsunuz. Bununla Osmanlıcılık fikrinin bir alakası yoktur. Geçerliliğini yitirdiğini gösterdiğine dair bir kanıt değildir. B'ye bakalım. Müslüman olmayanlara bütün devlet memurluklarına atanabilme hakkının verilmesi. Bu da yani Osmanlıcılığın diyerek geçerliliğini, önemini yitirdiğini gösteren bir şey değildir. C'ye bakalım. Mebusan Meclisi'nde tüm Osmanlı unsurlarına temsil hakkının verilmiş olması. Bu tam tersine pekiştiren bir paragrafı, Osmanlıcılığı, Osmanlı milleti olmayı pekiştiren bir cümledir.
D'de, D'ye bakalım. Balkan milletlerinin isyan edip Osmanlı Devleti'nden ayrılması. Evet, bu doğru cevaptır. Çünkü Osmanlı milletinde Balkan ulusları da vardır. Ama bunlar ne yapmıştır? İsyan edip Osmanlı'dan ayrılmıştır. Bu da Osmanlıcılık fikrinin, bir Osmanlı Devleti olma fikrinin ortadan kalktığını bize gösteren bir göstergedir, bir kanıttır. O sebeple doğru cevabımız D şıkkıdır. Dikkat edin, bakın değerlendirerek yapıyoruz. Hep parçaya bakarak, Osmanlıcılığın tanımına bakarak yapıyoruz. Bunu ihmal etmeyelim, bunu unutmayalım. Kendi bilgimiz değil, verilen bilgiye göre yorum yapmamız gerekiyor. Evet, üçüncü soru genelde geçen sene de buna benzer Kazım Karabekir ile ilgili bir paragraf vardı. Burada da aynı şekilde ekonomik, askeri, diplomatik, siyasi gibi kavramlar üstünden bir soru var. Hep söylüyoruz, kavram bilmek çok önemli. Bir terimin, bir kelimenin anlamını bilmek son derece önemli. Ekonomik derken ekonomiyle ilgili, ticaretle ilgili, sanayiyle ilgili, sosyal derken halkla ilgili gelişmeler, askeri derken orduyla ilgili, diplomatik derken dış ülkelerle olan ilişkilerimiz, diplomasi, dış politika diyorduk. Siyasi derken devletle ilgili olan gelişmeleri bilmemiz gerekiyor. Önce bu tanımları bilmemiz gerekiyor demiştik. Şimdi soruya gelelim. Önce soru kökü. Bu bilgilere göre Mustafa Kemal'in aşağıdaki alanlardan hangileriyle ilgili çalışmalar yaptığı söylenebilir diyor. Hemen tek tek zaten okuduğumuzda anlayacağız. Birinci cümlede İngiltere ve Fransa on iki on sekiz Eylül bin dokuz yüz onda bir tatbikat yapmaya karar almıştır. Bu tatbikata Picardy manevraları adı verilmiştir. Bu manevralara Osmanlı ordusunu temsilen Mustafa Kemal katılmıştır. Tatbikat sırasında yaptığı gözlem ve değerlendirmelerle dikkatleri üzerine toplamıştır. Evet, burada anlatılan şey nedir? Bir askeri tatbikat. Askeri tatbikat nedir? Askeri deneme, askeri oyun. O zaman zaten askeri olan tek şık var. O da B şıkkı. Geri kalan hiçbiri o parçayla ilgili değil. Sadece askeri özelliği anlatılıyor. O da B şıkkı olduğu buradan hemen ilk cümleden ne yapıyor? Ortaya çıkmış oluyor. İkinci cümle, Mustafa Kemal Balkan Savaşları'nın sonuna ermesinden sonra Sofya'da ateşe olarak atanmıştır. Bu şehirde sık sık üst düzey toplantı, balo ve davetlere katılmıştır. Bakın ne ile ilgili bu? Dış politika ile ilgili. Yani Atatürk orada askeri bir görevli değildir. Sadece Osmanlı'yı temsil eden Osmanlı'nın askeri ateşesi, yani askeri temsilcisidir. Bu da dış devletlerle olan ilişkiler olduğu için diplomatik kavramını açıklıyor. O yüzden doğru cevabımız B, askeri ve diplomatik olarak karşımıza çıkıyor. Dediğimiz gibi burada önemli olan şu ekonomik, sosyal, hukuki, ekonomik, e, siyasi kavramları bilmemizdir. Bunları bilirsek zaten anlatılanla karşılaştırdığımızda doğruyu net bir şekilde bulabiliyoruz. Evet, demek ki bunun da cevabı B şıkkı oluyor. Üstteki askeri, alttaki de diplomasi ile ilgili kavram olarak karşımıza çıkıyor. Dördüncü soruya geliyoruz. Yine dörtte bir paragrafımız var. Soruya başlıyoruz. Buna göre, evet, yine bizi sınırlandırıyor. Yine bilginizi katmayın uyarısını veriyor. Müdafaa hukuk cemiyetleri hakkında hangisi söylenebilir? Evet, bulduğumuz şeyin parçada anlatılanla ilgisi olması gerekiyor. Niye? Söylenebilir diyor. Çünkü söylenebilir dediğinde anlattığımda bulacağın şıkkın aynı olması gerekiyor. Hemen paragrafımızı e, okuyalım. Müdafaa hukuk cemiyetleri tarih, dil, din ve ırk bakımından kendilerini ilgilendiren bölgenin Türk ve Müslüman çoğunlukta olduğunu itilaf devletlerine ve dünya kamuoyuna gazete, kitap dağıtarak türlü yollardan anlatmaya çalışmaktaydı. Bu cemiyetler faaliyetlerini etkin hale getirmek ve kamuoyunu harekete geçirmek için bölgelerinde kongreler tertip etmekteydi. Bu cemiyetlerden bazıları gerekirse silahlı mücadeleyi de göze almışlardır. Evet, burada anlatılanları iyice anladık. Şimdi karşılaştırarak gidelim. Evet, A şıkkı bölgesel nitelikli oldukları. Bakalım. Evet, ne diyor? Kamuoyunu harekete geçirmek için bölgelerinde, dikkat edin, bölgelerinde bölgesel olduğunu zaten buradan ne yapıyoruz? Rahatlıkla parça içerisinde görüyoruz. O zaman A şıkkı doğru cevap. Ama B şıkkı ve diğer şıklara da bakalım. Niye parçada yoklar? Onu da parçayla karşılaştırarak açıklamaya çalışalım. B düzenli ordu birliklerinden oluşmuştur. Burada düzenli ordu birliklerinden hiç bahsetmiyor. C ihtiyaçları devlet tarafından karşılanmıştır. Devletle ilgili karşılanan bir şey yok burada. Yine anlatılmıyor. D İstanbul Hükümeti tarafından kurulmuştur. İstanbul Hükümeti'nin esamesi bile okunmuyor. Yani adı bile geçmiyor. Evet, dediğimiz gibi söylenebilir diyor ve sadece A şıkkı olduğu karşımıza net bir şekilde çıkıyor diyoruz. Beşinci soruya geliyoruz. Beşinci soruda da yine uzunca bir paragraf. Paragrafın altında dört tane öncül dediğimiz parçaya göre değerlendireceğimiz cümleler var. Bu, bu aslında uzun, zor gibi gözüküyor ama cevabı da öncülü de içerisinde rahatlıkla paragrafla karşılaştırarak bulabiliriz. Önce soru, yargılarından hangilerine ulaşılabilir?
Ne ile ilgili bu bilgilerden hareketle yine bizi sınırlandırıyor. Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmaların sonuçları ile ilgili hangilerine ulaşılabilir? Soruyu anladık. Orada ne anlatılıyor? Ayaklanmalar. Peki hangisine ulaşılır? Zaten dört öncül vermiş. Onların hangisine parçaya göre ulaşabileceğiz? Karşılaştırmalı bir şekilde gideceğiz. Okuyalım parçayı. Büyük Millet Meclisi'ne karşı Anadolu'nun pek çok yerinde ayaklanmalar çıktı. Bu ayaklanmaların çıkmasında İstanbul hükümeti ve İtilaf devletlerinin zararlı faaliyetleri etkili oldu. bin dokuz yüz yirmi yılı boyunca süren bu ayaklanmaların amacı Kuvayi Milliye'yi etkisiz hale getirmek ve bağımsız ve bağımsızlık hareketini boğmaktı. Ayaklanmalar Büyük Millet Meclisi'ni uzun süre uğraştırdı. İnsan ve malzeme kaybedildi. Başta Yunanlar olmak üzere düşman hareketleri daha serbest hale geldi. Ancak her şeye rağmen ayaklanmalar bastırılarak meclisin otoritesi korundu. Şimdi dönüp tek tek dediğimiz gibi parçayla cümleyi sonuç arıyoruz. Sonuca ulaşabilecek sonuca bakmamız gerekiyor. Bir, milli mücadele sürecinin uzamasına sebep olmuştur. Evet, ne diyor? İnsan ve malzeme kaybedildi diyor. Uzun süre uğraştırdı diyor. Zaten bir açık ve net bir şekilde var. Şimdi bu tür sorularda bir öncülü bulduğumuzda zaten iki şıkkı elemiş oluyoruz. Bir var dediğimizde birin olmadığı C ve D şıklarını rahatlıkla eleyebiliriz. Bir var çünkü. Birin olduğu da iki şık var. Bir, iki ve bir, üç şeklinde. O zaman ikiye bakalım. Askeri imkanların bir kısmını gereksiz bir biçimde tüketilmesine neden olmuştur. Evet, bakıyoruz. Yine cümlede ne var? İnsan ve malzeme kaybedildi. Evet, iki de var. iki doğru. üçe bakalım. Büyük Millet Meclisi çalışmalarına ara vermek zorunda kalmıştır. Hemen dönüp parçaya baktığımızda Büyük Millet Meclisi'nin çalışmalarına ara verdiğine dair hiçbir ifade bulunmuyor. Bize de ulaşılabilir dediği için o zaman doğru cevabımız bir ve iki, yani A şıkkı olarak zaten parçadan ve öncüllerden rahatlıkla ortaya çıkmış oluyor. dört zaten Anadolu'daki bütün işgaller sona ermiştir. Hiç orayla bağlantılı olmayan, hiçbir e, ulaşamayacağımız bir cümle olarak karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Dolayısıyla A şıkkı cevabımız oluyor. altıya geliyoruz. Şimdi paragraflar sizi korkutmasın. Uzun, aslında uzun daha kolay. Çünkü tüm bilgileri orada değerlendirdiğimizde görebiliyoruz. Artı bir bilgi, artı bir yorum kullanmamıza gerek yok. O açıdan son derece önemli.
Önce soru kökü. Mustafa Kemal'in bu sözlerinden hareketle Mondros Ateşkes Anlaşması ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Evet, bu olumsuz soru köklü bir cümle. Yani bulacağımız şeyin bu kez parçadan çıkmaması gerekiyor. Ulaşılamaz dediği için. Ve hep ne diyoruz? Soruyu anlamak yüzde seksen soruyu çözmektir. Soru ulaşılamaz. Evet, ben okuyacağım ve ulaşılmayan şıkkı ne yapacağım? Bulacağım. Şimdi paragrafa gelelim. Mustafa Kemal, Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonraki süreci şu şekilde değerlendirmiştir. Genel Savaş'tan sonra imza edilen ateşkes sonucunda ülkemizin büyük bir kısmı elden gittikten başka vatanımızın önemli parçalarında düşman orduları tarafından işgal edilmişti. Ordumuzun silahları ve cephanesi yabancılar tarafından toplanarak ülke dışına sevk ediliyor ve denize atılıyordu. Kökleri insanlık tarihi derinliklerinde bulunan Türk milletinin son ve tek bağımsız devleti yıkılıyordu. Evet, şimdi ulaşılamayacak şık parçayla karşılaştırarak gidelim. A. Türk bağımsızlığına ters düşmektedir. Evet, ne diyor? İşgal edildi. İşgal zaten bağımsızlığa terstir. O sebeple ulaşılabiliyor. Ama biz neyi arıyoruz? Ulaşılmayan şıkkı arıyoruz. B'ye bakalım. Osmanlı Devleti'nin hukuken sona ermiştir. Evet, burada yine bir kavram bilgisi. Hukuken nedir? Herkesin kabul ettiği, resmi olarak onaylanmış hukukendir. E burada resmi olarak onaylandığına dair bir ifade var mı? Yok. O zaman B şıkkına ne yapamıyoruz? Ulaşamıyoruz. C'ye bakalım. Osmanlı topraklarının işgaline zemin hazırlamıştır. Evet, işgalle zaten işgal edilmişti diyor. Zemin hazırladığı söylüyor Ateşkes Anlaşması'nın ulaşılabiliyor. D'ye bakalım. Osmanlı Devleti'nin savunma gücü kırılmaya başlamıştır. Evet, Osmanlı Devleti'nin savunma gücü yok zaten. Ee, burada da net bir şekilde görüyoruz. Ordu ve silahları, cephanesi yabancılar tarafından toplanıyor diyor. Ulaşılabiliyor. Yani ulaşılmayan tek şık B şıkkıdır. O yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır altıncı soruda. Geçiyoruz yedinci soruya. Yani sorularımız aslında çok basit. Dediğim gibi yalnızca okuyalım, yalnızca yorumlayalım, yalnızca parçaya bakalım diyoruz. Evet, yine buna göre, bakın ifadeler çok güzel. Buna göre Urfa halkı için hangisi söylenebilir? Bu da olumlu. Yani bulduğumuz şeyin parçada olması gerekiyor. Bulduğumuz şeyi açıklaması gerekiyor parçanın. Ne diyor parçada? Aşağıda, aşağıda Urfa direnişine öncülük eden on ikilerin Fransız işgal komutanına gönderdiği notadan, nota dediği bir e, belgedir, bir ilandır, bir bölüm yer almaktadır. Biz Urfa Sancağı halkı Barışsever insanlarız. Bin yıldan beri bu topraklarda hür olarak yaşıyoruz. Topraklarımıza göz dikenlere hep pişman etmişizdir. Şimdiye dek sizin buraya belli süre içinde geldiğinizi sanıyorduk. Fakat bayraklarımızı indirmeniz sizin Urfa'yı işgal niyetinde olduğunuzu gösteriyor. Bu kötü niyetinizi gördük ve biz Urfalılar sizi bu topraklardan atmak için bütün gücümüzle çalışmaya yemin ettik. Biz on iki kişi sanıyorsunuz. Oysa ki bu rakam gerçek sayımızın yanında çok küçük kalır. Zira Urfalılar sizleri buradan çıkarmaya yediden yetmişe kadar yemin etmişlerdir. Şıklara hiç bakmadan burada işgalden, işgale karşı halk direnişinden bahsedildiğini rahatlıkla söyleyebiliriz anladığımız kadarıyla. Şimdi ne söylenebilir? A. Milli egemenliği benimsemişlerdir. Şimdi egemenlik kavramını bilmediğimiz zaman bunu doğru olarak görebiliriz. Egemenlik başka bir şeydir. Bağımsızlık başka bir şey. Bağımsızlık kimsenin işgaline girmemeniz. Kimsenin kapitülasyon vermemeniz. Hem ekonomik hem siyasi bağımsız. Ama egemenlik dediğiniz zaman yönetimle ilgili, yönetim gücüyle ilgili bir kavramdan bahsediyorsunuz. Fakat burada yönetimle ilgili hiçbir şeyden ne yapılmamıştır? Bahsedilmemiştir. Evet, hangisinin göstergesidir diyor? Yönetimle ilgili milli egemenlik benimsemişlerdir. Öyle bir şey yok. Söylenebilir dediği için A şıkkını hemen geçiyoruz. B. Anadolu'daki ilk silahlı direnişi başlatmışlardır. Orada ilk olup olmadığını yine ne yapamıyoruz? Buradan çıkaramıyoruz. İlk silahlı direniş midir Urfa'daki hareket? Bu yok parçada. Geçiyoruz. C. İstanbul hükümetiyle birlikte hareket etmişlerdir. Burada hiç İstanbul hükümetinden bahsedilmiyor bile. C'de yok. Yani söylenebilir değil, söylenemez. D'ye bakalım. Bölgelerini düşman işgalinden kurtarmaya kararlıdır. Evet, son cümle ne diyor? Siz bizi işgal ediyorsunuz ve diyor bizi on iki kişi zannediyorsunuz ama biz diyor yediden yetmişe kadar Urfalılar sizleri buradan çıkaracağız. Kurtarmak ve çıkarmak cümleleri burada net bir şekilde D şıkkının söylenebilir olduğunu ne yapıyor? Bize göstermiş oluyor. O yüzden doğru cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Evet, geliyoruz sekizinci soruya. Yine öncüllü soru ıı, şeklinde söylediğimiz bir soru. Yani hem paragraf var hem paragrafa göre değerlendireceğimiz dört tane madde var. Maddeli, öncüllü diye söyleyebiliyoruz. Soru ne? Bu bilgilerden hareketle yine dikkat edin. Hep bizi sınırlıyor. Kesinlikle kendi bilginizi katmayın diyor. Evet, bu bilgilerden hareketle Osmanlı Devleti hakkında yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Yine olumlu soru kök. Ulaşacağımız Şıkları, maddeleri bulacağız. Evet, Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı orduları yedi cephede birden savaşmıştır. Örneğin Galiçya cephesinde Ruslarla ve Romenlerle, Makedonya'da Yunan ve Fransızlarla, Çanakkale'de İngiliz ve Fransızlarla, Filistin, Suriye ve Irak cephelerinde İngilizlerle. Evet, burada kimlerle savaştığından bahsediyor ve biz doğru şıklarla hangi maddede olduğunu bulacağız. Çünkü ulaşılabilir diyor. A. Ruslar ile farklı blokta, farklı grupta, blok grup anlamında. Evet, Ruslarla savaşmışız. O yüzden farklı gruptayız. Bir vardır. Evet, dedik ki bir e, öncüllü soruda bir şıkkı bulduğumuzda iki şıkkı eleriz. Evet, B ve D şıkkını hemen eliyoruz. Çünkü bir ulaşılabilecek bir şıktır. Net bir şekilde bunu görüyoruz. O zaman ne kaldı? A ve C şıkları kaldı. İkiye bakalım hemen. Savaşta cepheler taarruz cepheleridir. Yine taarruz kelimesi nedir? Hücum. Burada hücum mu, savunma mı, müdafaa mı olduğunu bilemiyoruz. Savaştıkları cephelerden bahsediyor. İkiye ne yapamıyoruz? Ulaşamıyoruz. O zaman B şıkkı da gitti ve geriye zaten sadece A şıkkı kalmış oldu. Evet, üçe bakalım. Her şeye rağmen kontrolümüzü iyi yapalım, sağlamamızı iyi yapalım. İngiliz ve Fransızlarla birden fazla cephede savaşmıştır. Evet, birden fazla cephe var. İngilizlerle hem Çanakkale'de savaşmışız. Fransızlarla aynı şekilde Çanakkale, yine Galiçya cephesinin, Makedonya cephesinde Fransızlarla. Evet, üç var. O yüzden ulaşılabilir. bir ve üç. dört var mı? Osmanlı toplumu savaşı girme, girme düşüncesini desteklemiştir. Burada Osmanlı toplumu ile ilgili, sosyal yapısı ile ilgili herhangi bir bilgi yoktur. Ona ulaşamayız. O yüzden doğru cevabımız A şıkkıdır. Ve dediğimiz gibi öncülle paragrafı karşılaştırarak buna rahatlıkla ulaşılabilir. Geliyoruz dokuzuncu soruya. Yine uzunca bir paragraf. Burada da madde madde vermiş. Açıklama yapmış aslında. Yine nereden başlıyoruz? Soru kökü. Buna göre, evet bu cümleler çok güzel aslında. Sizi aydınlatıyor çünkü. Buna göre Moskova Antlaşması'nın sonuçları hakkında hangisi söylenebilir? Evet, yine ulaşılabilecek, söylenebilecek cümleyi bulmamız gerekiyor. Evet, şimdi paragrafı değerlendirelim. Aşağıda Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Sovyetler Birliği arasında imzalanan Moskova Antlaşması'nın bazı maddeleri verilmektedir. Bakıyoruz, dört madde vermiş. Neymiş? Taraflar herhangi birine zorla kabul ettirilmek istenen bir anlaşmayı tanımayacaktır. Kars, Ardahan ve Artvin Türkiye'ye, Batum Gürcistan'a bırakılacaktır.
Boğazlar meselesi Karadeniz'e kıyısı olan devletlerle yapılacak bir konferansta görüşülecektir. Kapitülasyonlar her iki ülkenin gelişmesini olumsuz etkilediğinden kaldırılacaktır. Evet, bu bizim Rusya ile yaptığımız, Sovyet Rusya ile yaptığımız Moskova Antlaşması'nın önemli maddeleri ve ne söylenebilir? Bakalım. A. T B M M'nin uluslararası alanda ilk siyasi zaferidir. İlk olup olmadığını parçadan bulabilir miyiz? Bulamayız. Yani söyleyemeyiz. A'yı çıkaramayız. İlk olduğunu bilmiyoruz çünkü. Bakın, kendi bilgimizi katmadan direkt parçaya göre yorum yapmamız gerekiyor. O yüzden A'ya ulaşamıyoruz. B. Milli mücadelenin Doğu cephesi başarıyla kapa- kapanmıştır. Evet, buna baktığımız zaman başarıyla kapanıp kapanmadığına dair bir ifade var mı? Burada yok. Evet, başarıyla kapanmıştır. Bunu biz biliyoruz ama parçada böyle bir şey yok. C'de Sovyetler Birliği Sevr Antlaşması'nın geçersizliğini ne yapmıştır? Kabul ettim, etmiştir diyor. Evet, bakıyoruz ne diyor? Taraflardan herhangi birine zorla kabul ettirilmek istenen bir anlaşma tanımayacaklardır. Evet, Sevr'de Osmanlı'ya zorla kabul ettirilen bir anlaşmadır. Evet, bunu buradan bu maddeyle karşılaştırarak C şıkkının söylenebilecek şık olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. O, o yüzden C şıkkı doğrudur. D'ye de bakalım. Boğazlar konusu Avrupalı devletlerin görüşleri çerçevesinde çözümlenmiştir. Hayır, Avrupalı devletlerden bahsedilmiyor. Sadece Karadeniz'e kıyısı olan devletlerin görüşmesi gerektiği bildiriliyor. Yani buna da ulaşamıyoruz. O yüzden doğru cevabımız ulaşabildiğimiz parçaya göre tek şık C şıkkı. Dikkat edin, kesinlikle kendi bilgimizi katsaydık bu soruda yanılırdık. Ama dediğim gibi sadece paragrafa bakmamız gerekiyor. Paragrafa göre yorum yapmamız bizim doğruyu bulmamızda en önemli etkendir. Bunu unutmayalım. onuncu soru yine öncüllü bir soru, yine maddeli bir soru. Yine parçaya göre maddeleri değerlendireceğiz. Önce yine soru kökünden başlıyoruz. Buna göre Maarif Kongresi hakkında çıkarımlardan hangileri yine ulaşılabilecek, yani olumlu soru köklü bir soru. Hangisine ulaşabiliriz yani? Hangileri çıkarılabilir diyor. Hemen bakalım. Yurdun her tarafında iki yüz elli kadar öğretmenin katıldığı Maarif Kongresi hakkında Mustafa Kemal, cephede ordu Yunanlarla mücadele ederken Ankara'da muallimler yani öğretmenler ordusu cehalete karşı müdafaa, savunma programı hazırlıyor. Harp ve maarif eğitim cephelerinin ikisinde de faaliyetler var. Milli ordu vatandan düşmanı, muallim ordusu da cehalet ve zulmeti, zulmü kovacak. İki hizmetin aynı zamanda gerçekleştirmesi ulvi bir tesadüftür. Ulvi, büyük, yüce anlamında demiştir. Şimdi hangi yorumları yapabiliriz? Bakalım. A, bir pardon. Cephede kazanılan başarılar eğitimden daha önemli.
Böyle bir şeye ulaşabilir miyiz? Daha mı önemli cephedeki savaş? Hayır. İkisi de diyor birleşmiştir. Ulvi bir tesadüftür, yüce bir tesadüftür diyor. Bire ne yapamıyoruz? Ulaşamıyoruz. O zaman birin olduğu iki şıkkı rahatlıkla eleyebiliriz. A ve B'yi eledik. Çünkü niye? Böyle bir yorum yapamıyoruz. Daha çok eğitime önem verildiği belirtilmiyor çünkü. iki. Kurtuluş Savaşı devam ederken toplanmıştır. Evet, net bir şekilde. Çünkü Yunanlarla savaş devam ederken diyor. Bu taraftan da Maarif Kongresi, Eğitim Kongresi toplanmıştır. iki çıkabilir. Zaten ikinin olduğu tek şık var. Doğru olarak çıkarım yapabildiğimiz C şıkkı doğruyu direkt zaten iki maddede çıkarmış oluyoruz. C şıkkı doğru cevap. Ama diğerlerine de bakalım. Temsiliyet açısından ulusal nitelik taşımaktadır. Evet, buraya çünkü yurdun her tarafından, bakın temsiliyet oraya gelenler anlamında. Temsilci, üye, delege diyoruz biz bunlara. Evet, temsiliyet açısından yurdun her tarafından dediği için ulusal nitelik. Ulusalın kavram anlamı nedir? Herkesin, yani tüm Türkiye'yi içeren anlamındadır. O yüzden üç de vardır. Zaten C şıkkı iki ve üçtü. dörde bakalım. Ülkedeki eğitim kurumları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır. Burada ne Milli Eğitim Bakanlığı'na ne de kurumların Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandığına dair hiçbir bilgi yoktur. Yani çıkarım yapamayız. O yüzden yapabildiğimiz doğru şık, çıkarım yapabildiğimiz şık C şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Evet çocuklar, böylece iki bin yirmi sorularını çözmüş olduk. Dediğimiz gibi işimiz kolay. Yeter ki iyi okuyalım. Kelimelerin, cümlelerin anlamlarını iyi şekilde bilelim diyoruz ve soru çözümümüzü bitiriyoruz. Hayırlı günler diliyorum.